İstesek de inan Hızır Reis'e benzeyecek kadar karımızı sevemeyiz.
O mu beni seviyormuş? Allah'ını seversen o mu gönderdi seni bunları söylemen için?
Bak şu ileride uzun boylu bir adam var. Adı Ziya. Benim arkadaşım. Duydun mu hiç?
Duymadım.
Kiralık katil kendisi.
De bana bunu niye söylüyorsun?
Dün akşam bana geldi. Hızır Reis buna elli milyon dolar para vermiş.
Beni öldürmesi için mi?
Hele bir dinle Allah aşkına. Sin Bu Ziya'ya demiş ki kocan, benim karım rahatsız, yani hasta manasına. Allah gecinden versin, ola ki karıma bir şey olur, emri hak vaki olur, benden önce gider. Benim ona sözüm var, beraber gideceğiz diye. Etrafımda bunu yapacak, beni karıma yetiştirecek kimse kalmadı. Sana elli milyon para. Böyle bir şey olursa beni karıma yetiştir.